İstanbul Bahçelievler'de evinde dans eden kadının görüntülerini kaydedip sosyal medya hesabında paylaşan şüpheli gözaltına alındı. Sevk edildiği mahkemece tutuklandı.
Evinde dans eden kadının videosunu kaydedip sosyal medya hesabından yayınladı, gelen tepkiler üzerine silse de kurtulamadı. Polis ekiplerince gözaltına alındı. İstanbul Bahçelievler'de aracıyla seyir halindeki Pakistan kökenli bir kişi cep telefonunu çıkardı, evinde dans eden kadının görüntüsünü kaydetmeye başladı. Üstelik bununla da yetinmedi, bir de sosyal medya hesabından paylaştı. Ancak gelen tepkiler üzerine bir süre sonra o paylaşımı sildi. Görüntülerinin kaydedildiğini sosyal medyada fark eden kadınsa polise şikayette bulundu. Harekete geçen ekipler şüpheliyi Esenyurt'ta gözaltına aldı. Adliyeye sevk edilen şüpheli, özel hayatın gizliliğinin ihlali ve kişisel verilerin hukuka aykırı olarak ele geçirilmesi ve yayılması suçlarından tutuklandı.